Bazen insan kendini ne yapacağını bilmez halde bulur. Hiçbir yere varamayacağı bir yolda yürür gibi hisseder. En küçük şey bile gözünde büyür ve aşılamaz bir hale gelir. Ben sabahın 5ine benzetirim böyle hisleri. Ne aydınlıktır diyebilirsin ne de karanlık. Bu her insanın zaman zaman içine girdiği bir psikoloji ve bana sosyal medyada en çok gelen sorulardan biri de bu. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hayatımla ilgili, gelecekle ilgili neler olacağını bilmiyorum. Bugün bununla ilgili konuşmak istiyorum. Bu hepimize tanıdık gelen bir psikoloji aslında. Zaman zaman hepimiz bu psikolojinin içine giriyoruz. Önümüzde bir sürü karar oluyor. Seçmemiz gereken seçenekler oluyor. Neyin iyi, neyin doğru olduğunu bilmiyoruz. Ne yapmamız gerektiğini bilmiyoruz. Ve tüm bu karışıklık ve bilinmezlik içinde de zaten bir şey yapasımız da gelmiyor. Belirsizlikten, karışıklıktan herkesin tabii anladığı şeyler farklı. Öğrenciler ailelerin kendilerinden istedikleri sorumlulukları yerine getiriyorlar ama hayata karşı ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ekonomik olarak belirsizlikte olup ne yapacağı hakkında hiçbir fikri olmayan insanlar var. İlişkisinde ciddi sorunlar yaşayan, belirsizlik içinde olanlar var. Kariyer olarak kararsızlıkta kalan insanlar var. Hatta eğer sizin için çok özel değilse, insanlarla paylaşmakta mahsuru yoksa yorumlara hayatta ne konuda ne yapacağınızı bilmediğinizden bahsederseniz güzel bir etkileşim oluşturmuş olabiliriz. Hayatın hangi aşamasında olursak olalım, eğer nasıl ilerleyeceğimizi bilmiyorsak bazı şeyleri yeniden değerlendirmek gerekiyor. Böyle bir psikolojiye girdiğinde suçluluk, panik, pişmanlık bunlar göğsünde oturur. Bu yüzden hiçbir şey yapamazsın ve bunu hiçbir şey yapmamanın yapacak doğru şey olmadığını bile bile bunu yaparsın. Yorucu, sinir bozucu ve kesinlikle verimsiz bir andır bu. Satranç oynayanlar bilir, eğer bir açmaza düştüyseniz şahınızı koruyan taşı hareket ettiremezsiniz. Açmazdan kurtulmak için yapabileceğiniz tek şey başka bir şey yapmaktır. Çünkü süre geçiyordur. Açmazın getirdiği panikle eğer paniğe kapılırsanız kural gereği o taşı oynatamayacağınız için sorunu asla çözemezsiniz. Şu sözü unutmayın, ne yapacağından emin değilsen ne yaptığından emin ol. Yani gelecekte ne yapacağımızı bilemeyebiliriz ama şu anımızı kontrol edebiliriz. Gelecekteki bizi tamamlayacak hayata sahip olmak için bugünkü denemelere ihtiyacımız var. Yoksa neyi sevip neyi sevmeyeceğimizi nasıl bilebiliriz ki? Yani kanatlarımızı açmadan o kanatların ne kadar büyük olduğunu nasıl öğrenebiliriz? Başımıza gelebilecek en kötü şey trajikomik şekilde kötü şeyleri düşünmekten yapmamız gereken şeyleri, denememiz gereken yeni şeyleri, öğrenmemiz gereken yeni tecrübeleri, deneyimleri hiç denememek olacaktır. Burada çok güzel bir söz var. Alakamo noterassin suber una cosa mas. Yani you will not go to bed without knowing new things. Yani yeni şeyler öğrenmeden yatağa gitme. Kartopu etkisini duymuşsunuzdur. İnsan hareket etmeye başladığında büyümeye de başlar. Onu durdurabilecek, yavaşlatabilecek engeller de küçük kalmaya başlar. Dün seni ağlatan şeye bugün gülüp geçebilirsin. Bunun için sık sık kullandığım doktrini bilmek gerekiyor. Zamanı yaşlanmak için değil, gelişmek için kullanın.
Konuştuklarımızı literatürleştirmek adına kendim için bulduğum bazı çözümleri sizle paylaşmak istiyorum. Önce bir açık havaya çık. Şöyle güzel güzel derin derin bir nefes al. Doğayla bütünleş. Ayakkabılarını çıkar. Çıplak ayaklarla toprağa bas. Üzerindeki negatif enerjiyi bir at. Şimdiye kadar birçok kez belirsizliklerin üzerinden nasıl geldiğini düşün. Ve şu an senin hayatında uğraştığın belirsizliklerden çok daha fazla belirsizlikle, kaotik durumla uğraşan insanların var olduğunu düşün şu dünyada. Ve var olan her şeyi yaratan yaratıcının çözümsüz bir problem yaratmayacağı konusunda kendini ikna et. Eğer bu konularda gerçekten kendini ikna edebilirsen endişe senden gider ve zihnin harekete geçmek için hazır olur. Çok güzel yapabildiğin ve yapmaktan keyif aldığın bir şeyi yapmayı öneriyorum burada. Başarı bir alışkanlıktır. Bir şeyleri doğru şekilde yapmaya başlarsan bir moda girmiş olursun ve sonrakilerin devamının gelmesi konusunda da kendini hazırlamış olursun. Ne olduğu hiç önemli değil. Bir şeye başla ve bitir. Bunu kısa mesafe koşu yarışlarında sprinterlerin kollarını, eklemlerini, bacaklarını ısındırmaları gibi düşünebilirsin. Yıl sonunda ya da hedefin ne zamansa o zaman geldiğinde nasıl biri olmak isterdin? Şu an içinde bulunduğun belirsizliklerden kurtulmuş biri olmak isteyeceğin kesin. Peki başka? Yeni bir şey öğrenmiş olmak ister miydin? Ya da kendine yeni bir yetenek katmış olmak ister miydin? Ya da yeni bir şey denemiş. Bunları düşünürken şu anki sizle gelecekte hayal ettiğiniz o siz arasında farkları çıkartın. Bu sizin yeni yapılacaklar listeniz. Ne yapacağımızı bilmekten bizi kurtaracak kişi kendimiziz. Bu sebeple insan kendiyle barışık olmalı. Kendinizi kendinizle vakit geçirmeyi yalnızlık saymayacağınız şekilde yetiştirin diyor Tarkovski. Küs arkadaşlar jestlerle barışma adımları atarlar. Kendinize bir şey ısmarlayın. Yemek, kahve, yarım gün ya da bir gün sadece kendinizle vakit geçirin. Deniz kenarında yürüyün, bir ormanda kitap okuyun, koşun. Kendinizle vakit geçirmeyi önemseyin ve sevin. Kendimiz güzel bir hayatı hak ediyor. Düşündün, ısındın, hedef koydun, kendinle barıştın ve şimdi ayağa kalkma vakti geldi. Belirsizlik yok, yapacağımız şey çok açık. Yıl sonunda hayal ettiğimiz o insan olacağız. Bu kadar. Gerisi gelecekte tebessümle hatırlayacağımız küçük, basit birer engeller. Zorluğu boş ver. Ne yapmak istediğini biliyorsun. Dönüşmek istediğin şey uğruna şu an çektiğin acıların tadını çıkar. Hepsi seni daha büyük birine dönüştürmek için, güçlendirmek için varlar. Kömür basınç görmezse elmasa dönüşemez. Bugün sosyal medyada bana en çok gelen sorulardan birini böyle güzel bir orman havasında sizle konuşmak istedim. Hayat bir dizi korku, endişe, panik, belirsizlik değildir. Bizim tarafımızdan Tamamlanacak bir tuvaldir. Oraya gelin, güzel şeyler çizelim. Bugünkü içerik tarzını beğendiniz mi? Merak ediyorum açıkçası. Lütfen yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Beğendiyseniz de devamı gelir. İlk kez bu videoda tanıştığımız dostlar da abone olmayı unutmasınlar lütfen. Kaliteli insanların bir araya gelmesi bugünlerde öyle çok rastlanan bir şey değil. Bu kanalda çok güzel başardık bunu. Çok daha güzelini başaracağız. Birkaç gün sonra tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bulutları bir şeylere benzetmece oynamak isteyen.
Ben.
In no time, we gon' be right back. Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know we're near done. I guess you need the lows to know when you're up.